Of sabah olmuş ya, vallahi çok iyi olmuş he. Ulan her sabah burada bakmayı çok seviyorum. Hadi bakalım şöyle uyanalım. Vallahi muhteşem bir gün uyandım, çok enerjiyim he. Arkadaşlar vallahi bugün ne yapacağımı bilmiyorum ama bütün gün dışarıda fıtı fıtı motor süreceğim. Vallahi motorumu çok seviyorum. Hadi bakalım bir an önce motorumun yanına gidelim. Vallahi arkadaşlar bu motor sürmek çok ayrı bir şey. Bildiğin her gün motor sürüyorum ya, vallahi çok iyi. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle gidelim ve bir an önce motorumuzu sürelim. Hadi bakalım arkadaşlar garajımıza girelim şöyle. Vallahi motorumuz buradaymış. Şimdi şu motora binelim, dışarı çıkalım. Vallahi vaktim olursa kız polisi arkama bindireceğim ve böyle bir tur atacağız. Vallahi kız polis çok korkuyor böyle motorlardan. Hadi bakalım şöyle gidelim bakalım motor kardeşim. Şöyle dur bakayım, Allah çarpacağız ya. Şöyle açalım bakalım garaj kapağını. Şöyle şuradan da Allah bir dakika, geri gel geri gel geri gel geri gel. Hadi bakalım şöyle kapatalım. Vallahi çok iyi. Oha o ne ya? Allah Allah, evimin önünde böyle bir şey var. Neymiş acaba? Şöyle geçelim bakalım şuraya. Durduralım bakalım motorcuğumuzu. Allah Allah, bu nasıl bir şey ya böyle? Vallahi kocaman bir banyo yapmışlar buraya. Of, benim daha evim, kendi evimde banyom yok. Burada nasıl banyo var? Allah Allah, kocaman bir banyo. Allah Allah, bu banyo mu lan? Bu banyo değil. Oh, arkasına tırmanacak için merdiven var. Bu ne ya böyle? Oh, burada da bir sandık varmış. Şöyle açalım bakalım sandığı neler var. Eşya listesi mi? Neyin eşya listesi ya? Ha, Robot King Kong zorluk seviyesi. Ne demek ya? Zorluk seviyesi mi? Vallahi en sevdiğim şeyler ha. Hem de Robot King Kong. Uçabilecek miyim acaba? Vallahi kitapta ne yazıyormuş arkadaşlar? Okuyalım bakalım. Şöyle kitabımızı açalım. Kitabımız bize demiş ki merhaba Robot King Kong zorluk seviyesine hoş geldin. Eğer sen de bir Robot King Kong olmak istiyorsan malzemeler kitabındaki malzemeleri topla ve öğütücüye bırak. Sonrasında üç saniye bekle ve musluğu aç ve altına gir. Öğütücü mü? Hı? Buradaki o musluğun yanındaki şey öğütücü mü? Allah Allah, ben de banyo sanmıştım ya. Vallahi birazcık arkadaşlar kötü kokuyorum da ya ben de banyoya gireyim demiştim. Vallahi iyi ki girmemişim, yoksa paramparça olurmuşum. Ee, malzemelerden de şöyle bir de şu kitabımıza bakalım arkadaşlar neler lazımmış. on üç tane demir, bir tane jetpack, bir tane elektrikli motor, yüzde yüz dolu benzin bidonu. Oha ya, çok fazla şey var. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen eve gidip ben bir kazma alayım arkadaşlar. Şöyle evime doğru gideyim. Şöyle kapımı açtım, içeri girdim. Öncelikle madenimizi yapacağız arkadaşlar. on üç tane demir lazımmış. Hadi bakalım arkadaşlar. Bizim kazma neredeydi? O herhalde bundaydı ya. Şöyle açtık sandığımızı. Ana vallahi kazmamız burada. Hadi bakalım gidelim buradan. Zaten motorumuz da var. Maden mağarasına hızlıca gideriz. Hadi bakalım dostum, geldim. Hoppa atladım, bindim sana. Hadi bakalım gidelim. Şöyle maden mağarasına doğru yol alalım arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım Robot King Kong olacağız. Vallahi çok mutluyum. Vallahi hayatımda ilk defa Robot King Kong olacağım. Vallahi onun jetpack'i var. Onunla da uçabiliyor. Ama ben jetpack'i kontrol edemiyorum. Vallahi maymun olunca belki kontrol edebiliriz. Hadi bakalım şöyle şuradan geçelim. Şuraya bırakalım bakalım motorumuzu, geldik. Şimdi gidip madenimizi yapalım. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Ana neredeydi lan maden? Burada bir yerde olması lazımdı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ha vallahi buradaymış maden. Oha çok şanslıyız. Bir sürü demir var. Hadi bakalım hemen şöyle kazmamızı elimize alalım arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki arkadaşlar, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, ee, on üç tane olması lazımdı. Allah Allah, on üç değil mi? Evet bakalım. Aa, yanlış şey açtık arkadaşlar şöyle. Aa, on üç tane evet. E, bende on bir tane var, ne yapacağım? Şöyle biraz daha etrafa bakalım. Ha, burada da bir tane var. Tamamdır, on iki. Ee, on üçüncü nerede? Allah Allah ya, on üçüncü nerede? Vallahi burada başka yoksa ta şehrin ucundaki diğer madene gideceğiz. O da yaklaşık iki saat alıyor. Of ya. Şöyle ben etrafı biraz daha kazacağım. Şuradan şöyle kazalım, şöyle kazalım, şöyle. Burada bir yerde inşallah vardır ya arkadaşlar. Hadi bakayım lütfen olsun. Ha, ha, buldum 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 buldum. Şöyle alalım bakalım onu da, başka var mı? Ha, tamam gerek yok zaten başkasına da. Şöyle şöyle elimizdeki taşları da şöyle atalım. Hiç gerek yok bunları. Hadi bakalım git bakayım taşlar. Allah buldum vallahi çok iyi buldum. Vallahi çok şanslıyım arkadaşlar. Aşırı şanslıyım. Şöyle hadi bakalım çıkalım buradan şöyle. Hadi bakalım hadi bakalım binelim motorumuza da evimize gidelim. Şöyle bindik motorumuza. Birazcık şöyle geri geri gidelim. Şöyle dönelim bakalım. Hadi bakalım hadi bakalım. Allah gidiyoruz. Doğru eve gidelim. Doğru eve gidelim. Vallahi bulduk billahi bulduk. Hadi bakalım şöyle. Hadi bakalım gidiyoruz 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 gidiyoruz. Çok iyi dönüyoruz ya vallahi arkadaşlar. Bu motor kullanmayı da ben çok seviyorum. Şimdi de King Kong olunca bir deneyeceğim yani motor sürmeyi. Hadi bakalım geldik. Hoppa bıraktım şöyle. Motorum kendi kendine de durabiliyor bu arada. Vallahi keşke bu motoru alacağımı araba alsaydım ama motor da çok iyi. Şimdi bu elimizdekileri hemen bir ısıtıcıya koymamız lazım ama nerede ısıtacağız? Allah Allah ya, benim fırınım yok ama. Bir dakika, zorluk seviyemi King Kong alınca yoksa önüme gelecek mi? Çünkü bu malzemeler yani bir şekilde pişmesi lazım. Hadi bakalım deneyelim. Vallahi şanslıysak gelecek arkadaşlar. Şöyle ayarlarımıza girelim. Buradan normalden çıkartalım arkadaşlar şu an kolayda. Şu an normalde, şu an zorda. O şu anda da King Kong zorluk seviyesinde. Vallahi hem de robot King Kong. Hadi bakalım bunu kaydedelim şöyle. Oyunumuza dönelim. Allah! Vallahi burada bir tane var. Oho vallahi dünyanın en şanslı adamıyım he. Ulan fırın istedim önüme geldi. Allah çok iyi. Kömürleri de varmış burada. Tamam da bu burada pişe dursun. Hadi bakalım bunu listemizden silelim şöyle arkadaşlar. Tamam bunu aldık şimdi. Başka ne gerekiyor? Bir tane jetpack gerekiyormuş. Jetpack jetpack nereden bulabiliriz onu? Oho bir dakika. Bu şehirde uçabilen bir tane daha tanıdığım arkadaşım var. Vallahi robot King Kong arkadaşımı değil de robot Godzilla arkadaşımı tanıyorum. O da uçabiliyor vallahi, hem de onun fabrikası var. Ben yaptım ben. Hadi bakalım fabrikasına gidelim. İnşallah orada vallahi jetpack vardır. Yoksa nanayı yedik arkadaşlar ya. Hadi bakalım canım kardeşimin fabrikasına doğru gidelim. Ana şuraya ne yapmış da kocaman bir kafa koymuş oraya. Kardeşim sen kafayı sıyırmışsın ama inşallah jetpack'in vardır, yoksa seni sevmeyeceğim. Çünkü ben bugün robot King Kong olacağım. Vallahi olacağım. Hadi bakalım içeriye gidelim arkadaşlar. Ana kimse yok burada. Oha vallahi içeride kimse yok. Bütün fabrika bana kalmış. Hadi bakalım arayalım burada jetpack. Şöyle gidelim bakalım. Vallahi buralarda bir yerlerde mi? Oh, vallahi burada bir sürü insan çalışıyor. Allah burada. Ha, ha, orada bir tane var. Vallahi burada var. Vallahi burada var. Canım benim, artık benimsin. Şöyle hadi bakalım gel bana. Oh vallahi jetpack'i buldum. Vallahi buldum. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Burada gidelim gidelim gidelim. Vallahi billahi jetpack'i de bulduğumuza göre başka ne kaldı?
Hadi bakalım arkadaşlar, listemize bakalım. Bir tane elektrikli motor, yüzde yüz dolu benzin bidonu. Benzin bidonumuz var. Şöyle şunu da şu yukarıya koyalım bakalım arkadaşlar. Şimdi evimize gidelim şöyle. Vallahi elektrikli motor satın alacağız. Yoksa nanayı yeriz. Vallahi bulamayız başka. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar evimize. Şuradan hemen benzin bidonumuzu alalım arkadaşlar. Vallahi aldık. Bir dakika kontrol edelim. yüzde yüz dolu değil mi? Evet, yüzde yüz dolu. Şimdi şurada kendi sandığımızı açıp burada bayağı bir para alalım arkadaşlar. Aldık. Tamam, hatta biraz daha alalım da belki yetmez. Vallahi çok pahalıdır şimdi elektrikli motorlar. Şöyle kapatalım burayı da. Hadi bakalım hemen gidip elektrikli motor alalım. Allah canım acıdı. Şöyle gidelim motorumuza binelim. Vallahi geldik lan neredeyse. Hadi bakalım şuraya park edelim motorumuzu. Tamam, merhaba Fehmi abi.
Fehmi ne la kardeş, ben otobancıyım birader.
He, unuttum abi, özür dilerim. Merhaba otobancı abi. Sende şey var mı abi? Ya neydi onun adı? Bir dakika arkadaşlar, neydi onun adı, unuttum. He, şimdi hatırladım. Abi sende elektrikli motor var mı?
Var kardeşim var, hadi bakayım al da git çabuk, işim gücüm var, ben de gidecektim tam.
İyi bakayım abi, ne kızıyorsun ya? Şöyle hadi bakayım alayım senden. Ana vallahi bir tane elektrikli motor aldım. Tamam, sağ ol abi.
Önemli değil kardeşim benim, hadi görüşürüz.
Ana beni burada kovuyorlar. Hadi görüşürüz ama ben de motoruma bindim. Şöyle geri geri gideyim. Ana motorun da benzini bitti herhalde. Hadi çalış be kardeşim. Aha vallahi çalışıyor. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Şöyle hadi bakalım gidelim buradan. Evet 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 evimize geldik. Evimize geldik. Şöyle hadi bakalım motorumuzu bırakalım buraya. Gidip demirlerimizi alalım. Şöyle demirlerimizi de aldık. Vallahi her şeyimiz hazır. Önce şuraya şunları koyayım. Şöyle tamamdır. Vallahi şu an her şey hazır. Şimdi bunları öğütücüye yerleştirelim bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle gidelim bakalım içeriye. Kapıyı da kapatalım. Şöyle yukarıya doğru da çıkalım arkadaşlar. Vallahi öğütücüyü açalım burada. Tamam da jetpack'i koyalım. Böyle yüzde yüz dolu şeyi koyalım arkadaşlar. Burada böyle koyalım. Bunu böyle buraya. Tamam mı? Ondan sonra böyle bir de buraya koyalım. Ana olmadı la. Şöyle yapalım o zaman arkadaşlar. Böyle böyle. Vallahi bende biraz simetri sorunu var. O yüzden böyle kaydettim arkadaşlar bunu. Şimdi üç saniye bekleyeceğiz. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Tamam. Bu şimdi parçalandı arkadaşlar. Şimdi şurayı açıyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım açalım burayı. Vallahi bir sürü şey yağıyor. Bunun içine girmemiz lazım. Hadi bakayım girelim şöyle. Hadi bakalım yıkanıyoruz yıkanıyoruz yıkanıyoruz. Allah ne oldu? Oha bir anda buraya ışınlandım. Allah Allah ya, böyle bir mekanik gariplikler hissediyorum. Acaba oldum mu? Şöyle bir kendime bakayım. Oha gerçekten olmuşum. Vallahi çok iyi hissediyorum şu an. Ama bir gariplik var. Böyle arkadaşlar birazcık ağır gibiyim. Ama sonuç olarak şu anda robot King Kong'um uçabiliyorum değil mi? Aa bir dakika, önümde böyle tabelalar var. Bakalım ne yazıyormuş tabelalarda. Birinci tabelada yetenek bir yazıyor. Oh, görünmezlik. İkinci tabelada yetenek iki yazıyor. Aşırı korumalı zırh. Oha vallahi öyle. Üçüncü tabelada yetenek üç uçabilme yazıyor. Dördüncü tabelada yetenek dört nefes alman gerekmiyor yazıyor.
Nasıl yani? Aa, bir dakika, şimdi fark ettim, ben nefes almıyorum. Oha, uzayda yaşayabilirim o zaman. Mükemmel bir şey, hep uzaya gitmek istemişimdir valla. Oha, bir tane daha tabela varmış, o neymiş? Yetenek beş, sanal asistan, Kong asistan.
Merhaba, ben sanal asistan. Buyurun efendim.
Oo, çok iyi, çok iyi, benimle konuşan bir sanal asistanım var. Nasılsın Kong asistan?
Asistanınız mükemmel, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Oha, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hem valla onda konuşurken renk değiştiriyormuşum. Şimdi öğrenip kırmızı oluyor. Valla parlayınca öğrendim. Ama şimdi ben kendi yeteneklerimi denemek istiyorum. Önce bir görünmez olayım. Ee, nasıl olacağım? Ay, hadi bakalım, görünmez olmak istiyorum. Düşünmem yeterli herhalde. Şöyle bir düşüneyim arkadaşlar şöyle. Oha, görünmez oldum. Şu an görünmezim valla. Kimse beni göremiyor. Kimse beni göremiyor. Valla çok insan trollerim ben bununla. Hadi bakalım şöyle geri yerimize geçelim. Diğer özelliklerimize deneyelim. Vallahi ben şimdi de uçabilmeyi istiyorum.
Uçuşunuz aktif edildi. Uçmaya son üç, iki, bir.
Ne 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 oluyor ne oluyor ne oluyor, nereye gidiyorum? Oha, bu nasıl duracak? Hala uçuyorum. Kaktüs Adam ailesi, bu maceramızın da burada sonuna geldik. Vallahi maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi ben uzaya doğru uçuyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.